Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve sonunda beklenen oldu. Valheim'e başlıyoruz. Gerçi kim bekliyordu bunu bilmiyorum ama.
Ben.
Sen? Yani?
Yani insanlık adına ben.
Gölgelerin gücü adına sus. Yani ne olmuş? Beni, beni buraya sürmüşler. Ben de burada tarla sürüyorum. Bence komik.
Yani nereye gittin şimdi? Aç bakayım kendini.
Evet geldim.
Uçuyorum şu an. Server'a katılabilirsiniz.
Nasıl bulacağım server'ı?
Nasıl uçuyorum? Ben uçmadım.
Evet. Şimdi beyler. Şuradan bir... Oo, süper. O zaman bu konuma ilk, bu ilk boss'un yeri tam da yaşayacağımız yaşam alanı.
Ne oldu? Güzel.
O zaman hemen koş.
Burak'ı bekliyorum.
İlk boss'u öldüreyim mi? Öldürmeyeyim. Neyse.
Petrol çıkarayım mı?
Evet tamam.
Çıkar.
Başla dedim.
Çıkarayım da savaş çıksın değil mi? Kanka katıl diyorsun.
Tamam.
Tamam mı?
Oyuna katıl. Evet.
Evet. Gel lan buraya. Bak şimdi bu kaçıyor.
Geliyorlar.
Evet arkadaş.
Aman arkadaş. Şunu sopala ya.
Arkanda.
Canım yok şimdi.
Gel arkadaş, buraya gelir misin?
Öldüreceğim. Ah.
Şşş, yakında çift, çiftlik kurarız.
Hı.
Neyse gelin. Gelin benimle.
Bir gelebilsem bir, bir bağlanabilsem.
Gelin be gelin. Şş, gelin benimle, damat kiminle? Bence komik.
İyiydi. İyiydi.
<laughs> Yani buradan sonra katırlarla devam edebileceğiz de diyebiliriz ama. Apo iki üç tane odun kes de odun nerede ya? Oğlum bu hemen deniz kenarına
Aa, ne bağırıyor lan?
sahil kenarı para ediyor diyorlar. O yüzden hemen yer alalım.
Oğlum iyi bir yer bulmamız lazım lan. Burası çok yamaç.
Bak şu taraf güzel, gel gel gel.
Ne taraf?
Bu taraf bak.
Kuş beni şimdi benim sizin yanınıza mı götürüyor?
Oğlum. O taraf olmaz. Orada boss var.
Tamam olsun, ne olacak ya?
Oğlum boss çıktığında bizim yerlerimizi yıkar keserken.
Hayır hayır, bu tarafa doğru gel. Bu tarafta düzlük var diyorum yani. Baksana oğlum, bu taraf bu dümdüz ya. Oo, karşıda manzaralı on numara.
Ha, buraya bir yere kurabiliriz.
Oo güzel. Metrobüse bir gemi yolu.
Ada sahillerine de geçeriz.
O zaman buraya kuralım.
Siz nereye gittiniz ya?
Kanka bak haritayı aç. Bizim yöne doğru gel.
Gidiyorum. Ben doğru geliyorum. Dur bakayım, evet doğru geliyorum.
Evet, burası bizim mekan olsun o zaman. Hadi biraz odun toplayalım.
Sizden C S'de bilerek öldürüyordu.
Nasıl öldürülürmüş Nursevim? Bir daha söyle bakayım.
Nasıl öldürülüyormuş? Bir daha söyle diyor Apo amca. Nasıl öldürüyormuş arkadaş?
Arkadaş yanlışlıkla öldürdü yani. Bilek arkadaş öldürdü görmedim yani.
Değil mi?
Baş dediğim bilek öldü. İsteyek nasıl öldürülmüş yahu?
<laughs> Yahu.
Aa.
Aa.
Bir de aa.
Şu üstümdekileri nereye atayım ya Apo?
Ha, buraya bırak yere. O zaman evimize hemen barınak edelim. Barınağımızı çitlerle çevirelim. Odun getirin, odun. Evet, toprağı da düzeltmek lazım yavaştan. Yes.
Şu sazlık var ya bu bulduğumuz bölge.
Evet.
Buranın şöyle kenarına doğru bir çay bahçesi yap, tamam mı?
Çay bahçesi mi? Adını ne koyayım?
Adını da adını sen koy. Güzel bir ismi olsun.
O zaman Yiğidim iki çay bahçesi koyayım.
Yap bakalım.
Hemen. Ama önce şuraları bir kapatmamız lazım. Gördüğünüz gibi çalışmalar tüm hızıyla sürmekte.
Ahmet.
Evet, ev yapımına geçtik çok şükür ya. Sizin için çok kısa da bizim için bayağı uzun sürdü.
Evet.
Tabii.
Yani şu an odun kırmak bu kadar eziyet olamaz bir insan ya. Bu nasıl bir baltadır arkadaş?
Evet, şimdi barı
Resmen resmen ağacı, ağacı yontarak kesiyorum gibi hissi verdi yani.
barınağımızı edelim de. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hadi.
Çatı tamirine geçtim beyler.
Aa, hayırlı işler.
Her türlü çatı itinayla tamir edilir, onarılır vesaire vesaire.
Mimar Bey.
Mimar Selim Bey iş başında.
<laughs> Evim Şahin'inden Selim Bey.
Benim şahaneden Selim Bey işin başında.
Evet, gördüğünüz gibi şahane bir çatı yapıyoruz.
Burak bana doğru gel.
Bence bu çatı yıllar boyunca çok güzel.
Yok artık. Bir de Valheim bunun için bana ödül verecek de tamam olsun.
Evet, Valheim bu çatı için bana ödül verebilir.
O kadar. O biçimde.
Gel de gör biçimini koçum.
Kanka onu boş ver. Tahtavalli oynamak istersen gel. Hemen gel. Hemen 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 hemen.
Kim, ben mi?
Apo'ya diyorum. Artık gelme. Bozuldu. Tahtavalli kırdım ya yanlışlıkla.
Yani tahterevalli yapman başka bir facia ve kırmış olman bambaşka bir facia.
Kaldırmadı beni. Odunun ucuna bindim. O beni kaldırıyor.
Uh, ne çatı be.
Ben onu kaldırıyorum.
Güzel çatı ya. Bakayım.
Uf baba bu ne be?
Hmm.
Fotoğraf makinesi.
Üf baba bu ne be, fotoğraf makinesi. A, a.
Bas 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 hemen resim al.
Neye resmen lan?
F on iki.
Alandan yere kiriş koyayım da şuraya. Nasıl durdu arkadaşlar, gayet hoş değil mi?
Ben de geliyorum bakacağım. Ne
Parkeleri kırdım.
Hemen geliyorum.
Şimdi burayı kırdım. Neden? Çok mantıklı bir sebep.
Apo.
Yes.
Gel bir. Gel bir.
Bir dakika.
Geldim dön dediğinde dönüyorum. Bakacağım hemen abi.
Evet, evim şahaneden Selim Bey olarak.
Bakayım mı?
Buyurun. Buyur, buyurun Talip Bey.
Bakabilir miyim?
Yeni eviniz burası. Buyurun.
Bakıyorum.
Buyurun. Bakın.
Aman Allah'ım.
İşte burası yeni eviniz.
Bu, bu, bu nasıl bir... Aa bayıldım.
Bakın.
Bak düştüm bayıldım yani. O biçim yani.
Bu evinizin kapısı. Bitti mi?
Ben bu hale o... Bakayım. Evin içi çok dolu.
Bitti mi?
O evin içi fena dolu. Ya bu kadar doldurmasaydınız biz nerede oturacağız?
Tabii, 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 tabii ki de bitmedi. Bakın çok aydınlık bir eviniz var.
Aa esas ne yer yapmışlar. Ne güzel. Bir şey diyeceğim peki. Bu e, duman bizi öldürmez değil mi?
Duman. Bakın buradan çıkıyor.
Aa çatıyı kırdı.
Odun lazım mı daha odun?
Odun lazım olmaz mı? Yani bu çağda.
<laughs> Sen, sen evim şahaneden Selim Bey odun getir yerleri döşesin.
Allah kahretsin, öldüm.
Haydi ya. Nasıl becerdin lan?
Ağaç düştü üstüme.
<laughs> O, o zaman tamam ya. İş kazası, iş kazası. Eğitim zayiatı.
İş kazası yaz.
Eğitim zayiatı yaz.
Eğitim zati ya, za,
<laughs>
sıçtık.
Olacak olacak.
Sevgili izleyenler, hala kaldıysanız <laughs> faciadan sonra artık o zaman zaman ava çıkmak zamanıdır ha.
Değil mi?
Ev bitti.
<laughs> Yalnız bir ufak bir problemimiz var.
Neymiş o?
Evin dışına gelin, benim olduğum yere.
Geliyorum ben de bir saniye.
Ben bir ağaç çıktım. Ağaç gitmiş bizim kulenin üstüne yıkılmış.
Oo, güzel olmuş.
Şeyin üstüne.
Görüntü güzel. Şimdi avcılıkta önemli kurallardan biri hayvan kurduğun tuzağı görmeyecek. Bak fark etmedi, kaç işte.
Palo gördün mü?
Sen değişik bir çalışma yapmışsın kardeşim burada ya.
Yani ee, hızlı kaçış sistemi yapmış adam.
<laughs> Bak görüyor musun?
Yani hayır, oradan da bir mes- merdiven dayasan gerçekten hızlı kaçış sistemi.
Evet.
Burada burada kapı yok mu ya?
Nasıl yapacağız bunu?
Apo buraya bir Apo buraya bir ara bırakmış.
Şu ağacı mı kessek? Şu ağacı.
Bak bak gel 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 bırak gel gel şuraya bak.
Gördüm onu, gördüm gördüm de geç.
Buradan biz hariç herkes geçer ha.
Neymiş o ara?
<laughs> Gel de bir gör.
Arkadaş domuz bulamıyorum ya. Uf, domuzlara bak. Esselatu vesselamu aleyk. İşte karşıda.
Ya bu domuz arıyoruz. Ne çıkmıdır nedir? Tuhaf bir hayvan var ya ya şurada ya.
O da iyi, o da iyi. Onun da kuyruğu.
Sürekli o çıkıyor karşıma ya. Var mı lan?
Benim avcılık battı. Gizleneyim derken bütün enerjiyi harcadım ya. Bu da tamam.
Aa, eski bir ev buldum.
Eski bir ev bulduysan içinde değişik şeyler vardır.
Hı? Yeni bir şey yok. Boş. İki tane yatak var. Onlar da kullanılmaz hale gelmiş.
Allah'ım yardım et Allah'ım. Allah'ım bunlar <laughs> nasıl şeyler Allah'ım. Gelin lan. Bunun için mi kaçıyordum lan ben? Var mı başka bir şey?
Neyden kaçıyorsun?
Ne çık? Ha bir tane daha. Ya hak. Uf. Çok artistik yaptım ama.
Öyle fazla fazla atar, atar gider yapma.
Selamünaleyküm. Evde kimse var mı?
Alırlar anahtarını.
Oh oh oh. Noel, Noel Baba gibi çatıdan girdim eve.
Şurada çilek milek var, onları da toplayak da bari. Eklesin. Meyve sebze önemli.
Çilek milek. Ulan.
Hı.
Yapmayın. Kötü yere denk.
Ölüyor musun?
Adamların tarlasına denk. Aga be.
Karanlıkta hiçbir şey görünmüyor doğru düzgün ya.
Ulan bu ne?
Ne oldu? Ne dolaştım be.
Tak topuk. Bir de öldürmek isterdim ama.
Can mı kalmadı?
Beni kovalayanı görmek istemezsin.
Öyle bir şey diyorsun.
Yani upuzun. Bir buçuk iki metre bir şey.
He, şu mesele. Lan ne necik avladım be. Ev buldum. İçinde sandık var ama hiçbir şey yok. Benden önce dızolamışlar.
Evi bayağı uzağa yapmışız.
Diyor. Niye ki?
İşte bu.
Ne yaptı?
Yayı.
Hmm.
Hmm. Evet arkadaşlar. Ee, ilk dönemlerimizi atlattık. Bundan sonra yavaş yavaş yeni boss'a doğru otursanız oğlum.
Şimdilik sandalyemiz yok. <laughs>
<laughs> Oturma tuşunu bilmiyor. X'e bas. X X.
<laughs> Eğiliyor. Evet arkadaşlar, Valheim'de hazırlıklarımızı yaptık. Ee, birinci boss'a doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Hala karanlık çağdan çıkamadık. Gerçi karanlık çağdan çıktık değil mi? Yon, cilalı taş zamanında.
Evet. Level atladık.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi davranın. Hoşça kalın.